E Y T nedir?
Erken yaşta emeklilik.
Erken yaşta emeklilik. Peki sizce genç yaştakilerin E Y T'nin ne olduğunu biliyor mu?
Sormak lazım.
Erken yaşta emeklilik, yani emeklilikte yaşa takılanlara e, giren bir akrabanız, bir eşiniz, dostunuz var mı?
Var tabii, birçok akrabamız var.
E Y T'nin tam olarak manası ne? Neden E Y T deniyor?
Benim onunla ilgili çok fazla bilgim yok ama benim bildiğim bundan bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yıllarında vatandaşlar kırk beş yok otuz dokuz kırk yaşlarında, kırk iki yaşlarında emekli oldu. Şimdi altmış altmış beş yaşlarını görüyor. Hani e, erken yaşta emeklilikte primin düşüyor, alacağım maaş düşüyor. E, zaten şu anki durumlar belli. Hani <laughs> önceye bakılırsa şu an bile yine çok kötü. Hani bunu yapmakta çok çok geç kaldılar.
E Y T nedir?
E Y T?
E Y T.
Alabilirim.
Emeklilikte yaşa takılanlar, hiç duydunuz mu?
Yok.
Erken emeklilik deniyor.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> E Y T nedir?
E Y T erken yaşta yok neydi? Ee, emeklilikte yaş takılanlar.
Evet. Emeklilikte yaşa takılanlar hakkında bilgin var mı?
Valla pek yok ama.
Evet. Erken yaşta emekli olan, yani E Y T'ye girecek olan bir tanıdığın, bir akraban var mı?
Var.
E Y T nedir?
E Y T ben de pek bilmem ama ya pek bildiğim yok E Y T'den ya.
Emeklilikte yaşa takılanlar hiç duydun mu?
Duymadım.
bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigorta girişi olanlar e, emekli olabiliyorlar, erken emekli olabiliyorlar. Sence Z kuşağının bu konu hakkında bilgisi var mı?
Bence vardır ya. Vardır.
Kanka E Y T nedir?
E Y T erken emeklilik.
Peki E Y T'ye takılan bir arkadaşın, akraban, da arkadaşın olamaz gerçi de.
Aynen aynen. Ya E Y T'ye takılan aslında akrabalarım var. Ama e, zaten bunu bizim hükümetimiz demişti yani E Y T Türkiye'nin e, boynuna büyük bir yük diye. Yani şu anki izlediği politika da aslında biraz e, hükümeti yüke sokma diyebiliriz yani. Çünkü e, iki üç yıl öncesine kadar hükümete bu gerçekten zarar verir, biz bunu çıkartamayız dedikleri sistemi e, üç beş vatandaştan oy alabilmek için çıkartabiliyorlar yani. Ve
O zaman sence E Y T e, devletin üstüne bir yük.
ya bana göre değil. Bana göre değil. E, çünkü neden? Bir insanın gerçekten çalıştıktan sonra aslında bunu biraz daha Türkiye'nin geçmişine göre bakmamız lazım. Önceden emekli olan insanlar ev alabiliyordu, ne bileyim araba alabiliyordu, rahatça şey yapabiliyordu. Ama şu an emekli olan bir insan torununa para vermeye çekiniyor ya da kendi adam kendi geçimini idare edemiyor ki torununu veya e, ailesini, sevdiklerini düşünsün, harçlık verebilsin. Yani sadece e, üç beş gününü çıkartma derdinde olmuş şu an günümüzdeki emekliler. E, sen altmış üç yaşına kadar çalışacaksın. E, e, bir ay geçinemeyeceksin ya. Bana göre saçma bir şey bu. O yüzden takılmamız gereken E Y T değil.
Türkiye'deki insanlarımızın alım gücü, bir işsizin alabileceği şeyler, çalışan bir insanın alabileceği şeyler. Yani e, bir insan çalışmasa bile Avrupa'daki insan nasıl çalışmasa geçinebiliyorsa Türkiye'deki insan da bence bunu yapabilmeli yani. Ben buna inanıyorum. Yani düşüncelerim bundan ibaret.
Abi E Y T nedir?
Erken emeklilik, erken yaştaki emeklilik.
Peki erken yaşta emekliliğe e, takılan e, veyahut da buna girebilen bir akrabanız, tanıdığınız var mı?
Ben kendim e, zaten organize sanayi bölgesinde çalışıyorum. Çok arkadaşımın hepsi şu an E Y T ile emekli oldu.
E Y T'deki e, problem e, gün sayısı mı yoksa prim e,
Yani genelde primini doldurup ama yaştan dolayı bekleyen insanlar vardı. Onların e, geçmesi için, yani onlar için iyi oldu.
Sizce peki E Y T'nin çıkması iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Bence iyi oldu ama şöyle bir yönden e, şunu yapılması gerekiyor aslında. Şu an E Y T'li emeklilik oldu ama emekli olup da halen çalışmaya devam eden insanlar var. Asıl bunların kenara çekilip gençlerin önünün açılması gerekiyor. Ama bu olmuyor işte.
Ve sanırım bununla ilgili bir düzenleme yok.
Yok, herhangi bir hiçbir düzenleme yok. Ama sadece E Y T, yani işte erken yaşta emeklilik oldu ama şu an herkes emekli. Şu an farkındaysanız zaten çevremiz hep oturan emeklilerle dolu. Şu anda çalışan emekliler olmaya başladı. Çünkü yetişmiyor artık yani hiçbir şekilde.
O zaman gençlerin hayali suya düştü o zaman.
E, gençlerin hayali zaten suya düştü yani. Emeklilik bizim için de hayal. Ben misal diyorum altmış yaşında emekli olacağım ama ben emekliliği düşünmüyorum bile artık. Sadece günümü dolduruyorum artık, benden sonrasında kalan ne olursa olur. <laughs> Öyle düşünüyoruz artık.